Anne, anne, anne neredeydin? Biliyor musun seni ne kadar merak ettim.
Aruş, beni yalnız bırak. Saçma sapan sorular sorarsan seni öldürürüm.
Tamam.
Yani Mehek.
Annemle Mehek arasında ne geçmiş olabilir? Bu bir kızgınlık değil. Bu nefret. Şimdi bunun ayrıntılarını öğrenmem gerekiyor.
İkinizin sağlığı için güzel dileklerde bulun.
Dualarınız sayesinde sağ salim döndük.
Tanrı sizi korusun ve birbirinizden ayırmasın. Hep gülümseyin ve mutlu olun. Shaurya, her zaman Mehek'imi koru.
Ama bir dakika. Evet, o beni korudu ama ben de onu korudum anne.
Sakin ol biraz, mümkünse. Shaurya, sen Mehek'in odasında yatarsın. Mehek dışarıda yatar. Swati, sen benim odamda yatarsın, tamam mı?
Tamam.
Peki neden odamı ona vermek zorundayım?
Mehek, o Tanrı misafiri. Ve şu durumuna bak. Ona yardımcı olmak yerine benimle tartışıyorsun. Ha? Shaurya, sen Mehek'in odasında dinlen. Mehek daha sonra sana yemek getirir. Şimdi dinlenmeye ve yemeğe ihtiyacın var. Swati, akşam yemeğini yapmaya başla.
Tamam.
Teşekkür ederim Bayan Mohan.
Şimdi ne olacak?
Gel de bana mutfakta yardım et. Hadi.
Neden?
Neden olmasın?
Size şunu da söyleyeyim. Haydutlarla sadece o mücadele etmedi. Ben de ettim. Benim de dinlenmeye ihtiyacım var. Küçük bir yarası var diye onu sevip şımartıyorsunuz.
Al biraz domates kes.
Bu bir yarışma değil Meg. Bu son 20 sene içinde sen de yeterince sevilip kollandın. Ona gösterilen bu küçük ilgiyi neden bu kadar çok kıskandın?
Shaurya sıradan bir misafir değil. Seni bana tek parça olarak geri getirdi. Bunun için ona ne kadar teşekkür etsem az.
Sana ne oldu?
Aa, yaralarım için biraz buza ihtiyacım olacak.
Ha, Mehek, ona biraz buz ver. Git ve ona yardım et. Ne duruyorsun?
Sen ne yapıyorsun Mehek? Annen yardım etmeni söylüyor. Hadi yardım et bana. Eşler birbirine yardım etmeli sonuçta, değil mi? Yardım et. Sağ olun Bayan Ma. Sağ ol Swati.
Dur da sana bir ders vereyim.
Müthiş oyuncusun. Aa, şükürler olsun buradasın. Gir bakalım. Ben de burada seni bekliyordum.
Peki. Neden?
Benim yatağımı kim yapacak peki? Ha? Hadi.
Oh hayır, üzgünüm.
Hadi ama.
Görüyor musun? Ne kadar da aptal biriyim.
Ah, kesinlikle öylesin. Hadi çabuk ol, yatacağım ben. Yatağı düzgün yap. Tam yapmadan bıraktın. Baksana yastığı ne biçim bıraktın.
Çok güzel, çok güzel. Çok büyük bir iş çıkardı. Görüyorsun. Kollarım ağrıyor. Bu acı dayanılmaz halde. El atmışken yemek yememe de yardım eder misin? Ne dersin?
Elbette. Yemek yemene yardım edeceğim. Otur.
Ah, ah.
Sen benim müstakbel kocamsın. Yemeği senin için pişirdim Shaurya. Yemene de yardım ederim. Hepsini yiyeceksin değil mi? Hepsini. Söz ver bana.
Eğer yemeğimi bitirirsem her söylediğimi yapacak mısın? Söz veriyor musun?
Söz. Ama yemeği bitirmen lazım. Anlaştık mı?
Tamam.
Ne var? Ne oldu? Aa, tam da iyi eş olmak üzereydim. Tüh. Şimdi sen iyi bir koca gibi davranıp bana itaat edeceksin.
Her seferinde kaçmayı nasıl başarıyorlar ki? Bu çok sinir bozucu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.